Merhaba dostlar, ben Soru Bükücü. Bölüm rehberinin 5. bölümünde bilgisayar mühendisliğini inceleyeceğiz. Bilgisayar mühendisliği fakültelerinde bilgisayar sistemlerinin yapısı, tasarımı, geliştirilmesi ve bu sistemlerin kullanımları konusunda eğitim ve araştırma yapılır. Bilgisayar mühendisliği fakülteleri MF4 puan türüne göre öğrenci kabul etmektedir. Bilgisayar mühendisliği bölümünde eğitim süresi 4 yıldır. Okutulan dersler bilgisayar donanım yapısı, programlama dilleri, veri yapıları ve algoritmalar, yönetim bilişim sistemleri gibi meslek derslerinden ve matematik, istatistik, fizik, elektrik, elektronik, ekonomi, işletme yönetimi gibi temel destek derslerinden oluşur. Meslek dersleri laboratuvar uygulamaları ile desteklenir. Öğrenciler kurumsal ve uygulamalı derslerin yanında gerek üniversite bilgisayar merkezlerinde gerekse üniversite dışında bilgisayar merkezi olan kuruluşlarda yaz stajı yaparlar. Bilgisayar Mühendisliği Fakültesinden mezun olanlar bilgisayar mühendisi unvanını alır. Yönetim, eğitim, endüstri, ticaret, sağlık hizmetleri alanında faaliyet gösteren kamu veya özel kuruluşlarda sistem analisti, sistem mühendisi, sistem programcısı, yazılım uzmanı, ağ mühendisi, web tasarımcısı gibi geniş bir iş alanına sahiptir. Bilgisayar mühendisliği ve bilgisayar bilimleri ülkemizde iş bulma garantisine sahip meslekler arasında. İngilizce bilgisayar mühendisliğinin olmazsa olmazı. İngilizce bilmeden iyi bir bilgisayar mühendisi olmak zordur. Zira bilgisayarla ilgili hemen her şey İngilizcedir. Ayrıca İngilizceniz varsa dünyanın her yerinde bilgisayar mühendisi olarak görev yapabilirsiniz. Gelelim güzel bir konuya. Üniversiteye gelmeden önce lisede bilgisayar bilmek çok önemli mi? Üniversiteye gelmeden önce bilgisayar bilmenin çok çok bir önemi yoktur. Çok şey bildiğinizi sanıyor olabilirsiniz. Ama muhtemelen bildikleriniz bilmediklerinizin yanında çok çok küçük bir alanı oluşturur. Bu yüzden lisede boşu boşuna bilgisayar uzmanı olmaya çabalamak yerine üniversite sınavında daha yüksek bir puan almak için çalışmanız daha mantıklı olacaktır. Şimdi gelelim bilgisayar mühendislerinin aldığı ücretlere. Birçok meslekte olduğu gibi bilgisayar mühendisliğinde de aslında işin püf noktası kendinizi geliştirmekte. Bilgisayar mühendisleri arasında 2000 lira ücret alanlar olduğu gibi bu ücretin kat kat üstünde ücretler alanlar da vardır. Ve son olarak gelelim bir bilgisayar mühendisinin nasıl özelliklere sahip olması gerektiğine. İyi bir bilgisayar mühendisinin dikkatli, sabırlı ve yaratıcı olması, ekip çalışmasına açık olması, teknolojiye karşı ilgi duyması, güncel teknolojik olayları yakından takip edebilmesi, çok yönlü ilişkiler kurabilme mantığına sahip olması gerekir. Böylelikle bu bölümün de sonuna gelmiş olduk. Bir önceki bölümü izlemek için şuraya tıklayabilir ve bütün bölümlerimize ulaşmak için buraya tıklayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, bölümle ilgili yorumlarınızı, sorularınızı aşağıya yorum olarak yazmayı ve özellikle kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Videomu izlediğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.